Ne oldu he? Ne oldu? Ezik dalı, ezik dalı. Ezik dalı, ezik dalı, ezik dalı, ezik dalı. Sus. Terbiyesiz. Ay ben de uyuyayım artık. Ben de uyuyayım da. Ben yarın sana bunun hesabını çok pis soracağım. Her neyse ben yapmaya gidiyorum diyelim. Heh. Yarın. Du, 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 du. Hadi yemek yiyelim bibi. Yiyeceğiz zaten bibi. Evet bibi. Hadi oturalım bibi. Anam. Tamam oturduk bibi. Oturduk bibi. Yemeğimizi yedikten sonra şimdi okula gidelim. Tamam bibi de okul neresi? Okulda öğrenciler var. Bir yüz tane falan filan. Ve ya, ve birkaç tane sınıf var. A, B, C, D, E, F, E ve G. Tamam mı? Orada şey öğretiyorlar bir şeyler. Matematik, fen bilgisi, Türkçe ve fen bilimleri. Neyse hadi gidelim. Tamam bibi. Tamam bibi. Evet sonunda okula geldik. Aynen. Sonunda ya bibi. Ah. Ah. Ah, dur. Sana bir şey diyeceğim. Bak yeni çocuk. Şunun saçlarına bak. Kırmızı. Senin adın neydi bakalım? Senin adın neymiş bakalım? Benim ismim Yavuz. Kırmızı da saçlarım var. Havalı havalı. Tamam anladım. Bu arada sakın Candy ve Twilight'a gözükme. Neden? Çünkü onlar bak şimdi. Onlar vloggermış bilmem neymiş.
Bak. Bloggerlar. Böyle modelciler pardon. Model bunlar doğru. Neyse işte. Modelci bunlar, tamam mı? Hep böyle şey. Adamları deli ediyorlar. O derece yani. Tamam anneciğim bibi. Ben gidiyorum o zaman. Tamam. Ben de gideyim artık. Kurumi sen az benimle şeye gelsene tuvalete. İyi geliyorum hadi bakalım geldim. Gel gel ben sana ne yapacağımı çok. Devam edecek.